Arkadaşlar ben videoya böyle başlamak istemezdim. Üzücü bu olayla başladı. Görüyorsunuz ki hackerlendim. Videoyu daha fazla uzatmadan geçelim istiyorum. Bir evime bakalım. Bir adam gördüm. Hacker gibi. Hani mesela arkadaşlar hani ev düzenliyoruz ya, düzenlediğimizde hatta evin içinde kalan herkes çıkabiliyor. Yani evden çıkıyor. Evin sahibi ev düzenliyor. Üstte mavi bir yazı çıkıyor ve onları evden atıyor. Ama benim yaptığımda onlar o kişi atamamıştım. Aşırı korktum arkadaşlar. Ve evimde olmayan eşyalar gördüm. Çok kötüydü hani. İlk defa hayatımda böyle bir şey yaşıyorum. Şimdi arkadaşlar kaldırdım hatta. Burada şu parti şeyleri falan vardı. Ondan koymamıştım ve evi aldığımdan beri duruyordu. Arkadaşlar evin şu odasına da koltuklar yapmıştım. Evimi ziyaret edenler yok. Bakın arkadaşlar burada bir tane noob bir karakter adam kurabilir değil, sessiz. Böyle duruyordu. Ondan arkadaşlar attığım tek şey buydu. Bakın bu. Hemen arkadaşlar ev düzenleme işine girdim. Böyle bir şeyler bir şeyler bir şeyler yaptım. Çıktım. Adam hala böyle duruyordu. Bana sonra benim evimmiş gibi böyle yaptı. Ve beni evden attı. Arkadaşlar evin sahibi benim, ne oluyor yani? Ve ben evin şeyine de baktım hani arkadaşlar. Hatta arkadaşlar evimin aşağına tekrar girdim. Hani şu telefon kısmında ev yeri oluyor ya bunun yerine hani. Ben buraya tıkladım. Sonra tekrar telefonu tıklayıp buraya tıkladım. Bir baktım. Burası benim evim. Koş bir saniye, ben buradan bir gireyim. Giremedim. Arkadaşlar. Gireyim. Sonra arkadaşlar <clears throat> adam hala böyle durmuş. Bana böyle bakıyordu. Tekrar beni attı. Dedim ben ne oluyor? Sonra arkadaşlar admin herkesin seviyesini 0 yaptı falan filan. Sonra bir gün o oyuna giremedim. Hani herkes yatıyor zaten. Ben de yattım. Okula gittim geldim. Baktım.
Aa, seviyem 18 olmuş. Bir baktım. Evimde parti şeyler yok olmuş. Sonra koştum koştum buraya geldim. Bir de arkadaşlar ben burada çok özel aldığım bir tane yıldız vardı. O hiç yoktu zaten. Ben de vardı o. Altınlarımı harcamış. Buna vermiş. Bunu da ben almadım. Ama güzel bir şey almış ve hesabımı çalmış arkadaşlar. Balkonda Hackerland'in yazıyordu. Çok korktum arkadaşlar. Ama hani admin sanırım düzeltmiş. Benim ilk de arkadaşlar benim hesabımı 18. seviye yapmış. Baktım. Oh my god oldum gerçekten. Çok korktum. Yani arkadaşlar yani o zaman kimse beni bunun bir şey olduğunu anlatamazdı. İşte bunun bir adminin işi olabileceği konusunda beni uyarabilir miydi onu bilmiyorum. Arkadaşlar ben çok korktum. Bu olay hakkında düşünceleriniz nelerdir? Nelerdir? Hackerlendim adlı arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Üzgün üzgün kanalımı kapatmak, yani videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere, yorumlarınızı yazın.